Arkadaşlar iyi geceler. 5 Temmuz 2023 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Burada sermaye arttırımlarıyla alakalı bilgiler var. Formet, Metal ve Cam Sanayi'nin bedelli olarak sermaye arttırımı bulunuyor. Kuagranit Hayal Yapı'nın sermaye arttırımı bulunuyor. Bedelsiz sermaye arttırımı. Kuagranit'te yeni sermaye 2 milyar 640 milyon yüksek bir rakama çıkıyor. Europap Tezol Kağıt Sanayi'nin 220 milyondan 440 milyona yeni sermaye arttırımı, bedelsiz sermaye arttırımı var. %100. Tukaş Gıda Sanayi'nin 490 milyon 770 bin sermayesi 1 milyar 472 milyon 310 bine çıkıyor. Bedelsiz sermaye arttırımı olarak arttırılıyor. Burada borçlanma araçları Info Yatırım, Çağdaş Faktoring, Ak Yatırım, Menkul Değerler, Garanti Filo Yönetimi, Türkiye Halk Bankası'nın tahvil ve finansman bonoları var. Onlarla alakalı bilgiler yer alıyor. Burada tekrar FIBA Bankası, ZKB Varlık Kiralama Anonim Şirketi, KT Kira Sertifikaları Varlık Kiralama Anonim Şirketi, Değer Varlık, Yatırım Varlık gibi firmaların aracı kurumların türleri var. Burada diğer yaptırım suç duyurusu bölümünde ilgili sitelerin yasaklı hale getirilmesi var. Burada Invest AZ Yatırım'ın ortaklık yatırım, ortaklık değişimleri var. Burada diğer başvuru sonuçlarında Albatros Portföy Yönetiminin fonlarla alakalı bilgileri yer alıyor.
Portföy yönetim şirketlerinin sermaye artırımları var. RP Portföy Yönetim Anonim Şirketi ve Tacirler Portföy Yönetim Anonim Şirketi'nin sermayelerini arttırma haberleri var. Yatırım kuruluşlarının merkez dışı örgüt açma başvuruları var. SPK bülteni ile alakalı bilgiler. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.